Buldur. Bu Are You Rather oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunun ikincisi çıkmış. Bu yeni güncelleme. Haydi başlayalım oyuna. Evet arkadaşlar, burada yeni güncellemeler var. Onları da ben size göstereyim. Farklı farklı oyunlar çıkmış. Bir de şu. Bir de burada şey var. Ben o bir parkur oynayabiliyorsun. Ben ilk önce buradan size parkur oyununu göstereyim derken Like it game. Ben niye geçemiyorum? Ha, buradan ilk önce paranızı seçeceksiniz. Ben easy attım. Ben hemen giriyorum. Ha, girdim mi? Geçemiyorum ben. Ha, geçtim. Easy dediniz. Bak aklıma geldi. Easy ben buldum. Şaka yaptım. Lan. Oğlum param gitti lan sizin yüzünüzden. Neyse arkadaşlar, biz hemen oyuna başlayalım bence. Ben hemen gidiyorum. Wow. Ne diyor? Online olacak. Patato mu? Ve patates yiyeceğim bak. Hoşça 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 hoşça. Dedim tiksme. Kusacağım şimdi. Çok fenadı bu. Yam yam yam. Yam yam yam. Çok çok kötü. Çok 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 çok. Arkadaşlar hayır mısınız? Diğer oyuna geçiyoruz. Evet, ne diyor? Pops ne? Ice cream. Ben ice cream yani dondurma yiyeceğim. Dondurma güzel ya. O da Popsy, o da dondurma, bu da dondurma ama anlamadım. Neden iki tane aynı dondurma vermiş onu da anlamadım. Ha bakalım. Süre doldu. Daha hani nerede benim dondurmam? Ice cream, ice cream yiyince. Oh, mis gibi siz dondurması yiyin. Lan bende bir şey yok. Yazıklar olsun be sizin gibi oyuncuya. Sizin yüzünüzden benim dondurmam yok ya. Evet. Master canavar mı olacaksın? Hayalet mi? Ben hayalet olayım. Algılarını açayım. <laughs> Algılarını açayım. Aa, herkes master olacak. Ben hayalet olayım da bir görün. Hadi. 2, 1. Lan ben bir hayaletim.
Hadi bakayım. Çok yukarılara bile sıçrayabiliyorum. Bak bak, hayalete bak. <laughs> Hayalet. Gods olduk. Kardeş, ben seni göremiyorum. Neredesin? Ben çok fena koşturuyorum. Selamünaleyküm kardeş. Ben Ahali. La senin canavarlarını beğenmedim. Aşına. Pata çata pata çata seni döveyim. Sıkı çıkar. Round attım kendime. Abi ne zaman bitecek bu? Evet. Legos and Crossed Step on Legos. Ben Step on Legos. Lan yazıklar olsun, ben burada böyle kaldım. Lan beni dövdüler. Bana koydu birisi. Kim koydu? Kim koydu bana? Ne oluyor oğlum? Oyun mu kasıyor? Ne oluyor? Harbiden oyun kasıyor ya. Arkadaşlar ben bir reset çekeyim. Bu çünkü şey yapıyor, kasıyor. Tamam, kasmıyor şimdi. It's Raider. Evet, şimdi ketçap mı olacaksın? Hardal mı? Ben hardal olmayacağım. Ketçap yiyeceğim. Ketçapı çok seviyorum çünkü. Geç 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 geç. Ketçap olacağım ben. Ketçap yiyeceğim. Ketçap mı oluyor yoksa ketçap mı yiyoruz? Ben de anlamadım. Play the game after point. Point aldım. Ketçap oldu. Olacağım, ne oldu? Bana hiçbir şey vermiyor oğlum bu oyun. Oğlum şu hala God hayalet. Bu da hala canavar. Kardeşim siz ikiniz kapışın bence. Oğlum ya. Alıyoruz. Arkadaşlar neyse, oyun devam ediyor. Evet, şimdi ne olacağız? Eat and smorry, eat in potus. Tost mu yiyeceksin yoksa somerils yani ketçap. Ketçap değil yani. Kazıklı bir tost mu yiyeceksin? Onu soruyor. Ben normal çok güzel bir tost aldım. Çok güzel bir tost. Lan ben şundan oh mis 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 yum, yum, yum. Oh mis mis kardeşler, mis mis mis. Oh. Şimdi oyun devam ediyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne çıktı? Guts mı olacağım, zombi mi? Ben zombi olacağım, herkesi korkutacağım. İnşallah Guts olmam çünkü ben zombi olacağım. Zombi, zombi, zombi.
Ben zombi oldum. Gençler, ben zombi oldum. Benim adım zombi kelimsi. Nyam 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 yaparım. Aa, ben sizi görüyorum lan. Kardeş seni yiyeceğim. Nyam nyam nyam. Oh, mismiş. Kardeş gel seni yiyeceğim. Nyam. Aa, nyam nyam nyam. Gel buraya. Kardeşler, yeni stilimi beğendiniz mi? Gelin gelin gel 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 gel. La benden kaçmayın. Ben size zarar mı veriyorum? Fruit. Vertical game. Vertical tables. Oyun masası mı olmak istersin yoksa fruit yani içecek mi olmak istersin? Ben tabii ki de şanslıyım. Konuşana dombi atarız. Bu ne? Ha, havuç mu bu? Ben havuç yiyeceğim ya. Haşart haşart diye ses çıkartıyorum ben. Haşart. Ben kafama bir reset çekeyim en iyisi. <laughs> Kafa zombisi, İstanbul zombisi. Lan ben çok küçük bir zombi oldum. Ben çok büyük. Küçük büyük kafamla benim yer değiştir Allah'ım şükür. iPhone mu istersin, laptop mu? Ben telefon istiyorum. Bana hiç kimse çünkü telefon. Bakayım telefonuma, dur bakayım şöyle tam ekran yapayım. Oo, telefonla çok hoparlörlüymüş ama hemen biter. Tabi biter. Benim laptopum olsun bir gün. Laptop çıkarsa sevinirim. Ama ne? Aa, shop. Standing. Coins. Coins için Robux harcamanız gerekiyor benim zaten. Balon mu istersin? Sulu balonu. Ben arkadaşlarıma şaka yapacağım. Zombi şakayım. 20 coins'e ben ne alayım? Benim bayağı bir param var yani. 130 Robux. Robux diyorsun. Niye Robux satıyorsun? Aa, şu güzelmiş. 150 coins'e ben bunu aldım kardeşim. Ben bunu aldım. Çünkü merak etmeyin, çünkü bende çok fazla var. Oh. <laughs> Aa, benim bir tane de kaydıran vardı. Hemen ona bineyim. Hop.
Evet bakın uçan kaykay olan zombi var. Ne oldu? Lan ben neyim? Ben polismen oldum. Ben polisim. Hemen şunları atın. Bak acamıcı adamınızı atarım lan sizin. Gel oğlum sana mı kıyacağız? Gel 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 kaç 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 kaç. Sen ancak kaçarsın böyle. Gel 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 kaçma oğlum. Bak adamı hasta etme kaçırırım. Ben kelimsiz polis memuru. Zemreniyorum, ölümsüzlük gücü alın. Bakalım şimdi. Cat mi olmak istersin, dog köpeği mi? Ben kedilere, ben köpeğim olsun, hav hav ya da ben köpek olacağım, bilmiyorum. Bakın benim bir uçman gaygayım var, gaygayım var. O çok kafa ha benim. Herkes öldü. Ben polis memuru olarak sizi döverim lan. Aşırı. Ay çok tatlılar bunlar. Ay. Abicim ben size kıyar mıyım? Tabii de değil. Arkadaşlar. Tamam böyle ben polis memurunluktan çıkıyorum. Ben itfaiyeci olacağım. Pili, PC. Smart mi olmak istersin? Amerika'da mı? Ben Miri Amerikan olacağım. Amerikanlı biriyim. Orada ben burada. Hadi bakalım. Oğlum herkes bir şeye dönüşüyor. Ben hiçbir şeye dönüşemedim. Ben bir reset çekeyim en iyisi. Eski halimi özledim ben. Şuna bak. Oh be. Sonunda yeni tipimi gördüm. Ay ben size kıyamam ha. Lan ne olduğunuz anlaşılmıyor sizin de. Arkadaşlar baya güzel oyunlar ha. Çok güzel. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Evet ne diyor? Glasses. Cam mı almak istersin yoksa hat, yani bir ağır bir şey mi almak? Ben ağır bir şey alacağım. Hem de çağ çağ ben ağır. Şöyle şöyle. Hatta bu şekilde yapayım. <laughs> Ne oldu? Ben fıstık ezmesine döndüm. Bak koca şapkalı adam olduk biz. Abo. Abo. 5, 4 hadi bitsin be. Allah çıldırıyoruz. Oh be bitti bitti bitti. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım sıkılmadan videoyu izlemişsinizdir. Bu kadar yeter videoda. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay. Dum. Bim bim.